Günaydın. Uzun zaman sonra en son annemle babamla seneler önce tatile gitmiştim. O zaman böyle bir manzaraya uyanmıştım. Uyandığım manzarayı görmek ister misin? Şu güzelliğe bak. Kalkan'dayım hem de sevgili dostlarımla. Çok güzel, çok eğlenceli bir videoya, bir vloga hazır mısın? Ben hazırım. Çok enerjiyim yani. Bir an önce aşağı inip spor yapmam gerekiyor. Saat ona geliyor. O günle spor için sözleşmiştik ama o gün büyük bir ihtimalle benden önce kalkıp başlamıştır. O yüzden hemen aşağı iniyorum. Ya! Şimdiden videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Eğlencenin garantisini veriyorum.
Hi. Bu insanların afyonu nasıl patladı ya? Benim de afyonum patlamadı yani.
Derin nefes al. Şimdi nefesi verirken sağ bacağı bırak, yavaşça yere insin. Al burada nefes.
Hi, my name is Donkey. Donkey. Can't you introduce yourself to the class?
Ya sus be!
Sen neden bana böyle davranıyorsun?
Sen sabah mal gibi kalktın, herkesin enerjisi düştü. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ben senin enerjini mi düşürdüm?
Evet düşürürüm. Sabah mesela seni gördüm düştüm. Kız orada seni sevdi etti. Sen düştün.
Kim sevdi beni ya?
Aslı mal mal böyle hükümet duvarı suratınla.
Ay bu niye burada düşer bu?
Özür dilerim.
Kim yayında?
Niye kabul edersin?
Kim yayında şu an?
Ben?
Ha düşer ama.
Affettin mi?
Yemekten sonra bir latte yaparsın, ondan sonra
<gasps> Çok istiyorum.
Latte mi? Bir şey söyleyeyim, hayvan gibi latte istiyorum. İki tane büyük bardağımız var. Ne yapacağız? Ay keşke kavanozu aldırsaydık Aslı ya.
onu da harcayalım. Bebeğim ya, evin şeyi ederdim.
Bunlar kızların mı?
Ve şeyler, bilekler ama şampuanı ortak kullanacağız.
Vallahi benim şampuanım var, siz düşünün. Hiçbir şey almadan gelmişsiniz. Bir de iki bavul geldim.
Bir tanesi senin istediğin dumbbell'lar olabilir mi acaba gerizekalı?
İki bavul. Dumbbell'lar da çalıştırmadın beni.
Daha bugün birinci gün ya. Kalkıp da kendin zıpladın, hopladım, şeyler yaptın. Benim yaptığım spor hiçbirini yapmamak yok mu?
Ama yoga yaptım. Ben sana ağırlık çalışacağım diye geldim.
E tamam ağırlık lan yemek.
Bilseydim buraya gelmezdim ben.
Yemek nereye giderdin?
Ha. Aşkım Los Angeles.
Los Angeles.
<laughs> Hey, this is your captain speaking. Şu anda edit yapıyorum da dostum bak e, bu vlog birazcık daha böyle reality show kıvamında olacak. Böyle bol bol konuşmalar vesaire falan filan alıştığın tarzda bir vlog olmayacak. Baştan söyleyeyim dedim. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Oh! Yerim sana.
Görmek ilginç yavrum.
İyi de. İyi de. Kokunu koparmayacaksın.
Nasıl yani?
Böyle. Böyle ağzından bak.
Allah belanı vermesin. Bunu bir insan niye yer ya?
O gün, o gün benim.
Ya siktir git hayır.
O gün, o gün, o gün alın ne olur alın, ne olur.
Asla. Hayır.
Alt tarafı üç merdiven çıktı Nazal. Oy göbeğe bak. Kahvaltı edince nasıl çıktı. Şimdi yüzümü temizleyeyim. Yüzümü temizleyip güneş kremlerimi süreyim. Bunu kullanacağım. Güneş kremi olarak zaten göstermiştim videoda. Şunu da kullanacağım. Bir de nemlendirici kullanacağım. Aynen bunları bir kullanayım. Tamam. Bunları kullanıp bikinimi giyip döneceğim. Hani böyle e, Çeşme plajında <laughs> tavla oynuyorlar. Kendime ice latte yaptım, onu içiyorum. Barlas'a da yaptım.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çikolatamı gördün mü?
Afiyet olsun aşkım. O ne?
<laughs> Çikolata.
Güzel mi? Beyaz çikolata mı? Bugün o günün yediği.
Evet. Bugün o günden gördüm. Ama bugün o günden gördüm.
Özlem.
Ve inanılmazdı.
Özenti ya.
Ya şu tipe bak ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen benim gözlüğümü mü taktın?
He, beğenemedin mi?
Tuğba yalnız başkasının onun gözlüklerini takmasından.
Annen seni benden daha çok sevdiği için problem yok.
O günü sever.
Evet işte o yüzden.
Beni senden diyecek.
Beni senden daha çok.
Beni benden daha çok sever.
<laughs> Birazdan havuza gireceğiz Çağla'yla ama o tavlaları biterse bak onlar da orada. Tavla oynuyor kızlar. Bir şey söyleyeceğim, çok huzurlu değil mi? Ben de çok mutlu değil misin?
Hayır.
Sen?
Çok mutluyum.
Ne?
Çok mutluyum.
Biliyorum. Ne dedin? <laughs> Siz orada tavla mı oynuyorsunuz?
Seni çok seviyormuş. Ezan, ezan aç, ezan aç. Şeyi aç ya.
Siz orada tavla mı oynuyorsunuz?
İlahi aç. Hayır, satranç oynuyoruz. Satranç oynuyoruz bebeğim.
Satranç mı? Ha, ya geri zekalılar sizi ya.
Zarla oynuyoruz. Zarla oynanan bir oyun. Karşılıklı siyahlar ve beyazlar.
İki ikiyiz şu an. Ha.
Evet, satrançta öyle. Ben zar mı atıyorum şu an?
Tamam. Bu ne yapıyor peki?
Yoga yapıyor.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Sana ne ya?
Bir şey söyleyeceğim yalnız. Videoda hep kötü davranıyorsun.
Ama aşkım seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Onu anlat insanlara.
İteceğim beni sakın. Ben tamam geliyorum sakın.
Asla itmem. Ben böyle şeyler yapmam. Ya bu da ayrı bir kafa, yemin ediyorum ya. Soğuk mu?
Havlu git.
Ne?
Alışır alışır getirme.
Alışır getirme mi? <laughs> Yüzüşe bak! Yüzüşe bak! Hayır! Hayır Aslı, geliyorum, hayır! Hayır!
Çok soğuk lan.
Yüz bakayım. Yüz! Yüz!
Hamsi gibiyim.
Tamam.
Oğlum çok soğuk. Şu havlu getirin acil.
Çıkartmayacağım ki seni. Hayır, getirme.
Dışarısı sıcak Aslı. Bence çık üşümezsin, esmiyor.
<laughs> Aslı senin tipini ya. Senin tipini ya. Ne çektin? <laughs> Çok komik oldu ya. Bak şimdi. <laughs> Şu an tam teyze gibi çıkıyor.
Bak ben bunun kamerasını kırarım. Hele şöyle. Çok, bu ne ya?
Sürekli Elizabeth gibi kombin değiştiriyorum. O gün Çağlar ben yemek yapacağız. Kombinim nasıl? Bakın bunların hepsi Melis Deniz kombini. Ama şu, yine şundan falso veriyoruz gençler, şunlardan. Çok ekşi. Sen sevmezsin değil mi?
Ben bunları ekşi sandım ya.
Nar ekşisi zaten.
Bu çok acı.
Acı mı?
Ha ömür eşsizdi.
Türkçem.
Türkçen yok. Türkçesi yok bu kızın ya.
Türkçem yok.
Bir Türkçe öğretin. Öğretin şu kıza artık Türkçeyi ya.
Peanut butter. My everything, my blood and tears,
Çizlere bak çizlere.
Oh, salatalarımı çok seviyormuşsun duyduğuma göre. Ama bu seferki bir boş oldu çünkü yine üzüm
Seni sevdiğim kadar değil.
Kapatıldıysa.
almamışlar. Ha?
Kapatıldıysa. Hemen yiyor musun? O nasıl olmuş?
Yine fena değil.
O kadar güzel ki. Ve sen vlog içinde vlogsun.
Beğen.
Evet. Biz
Şaka yapıyorum.
Ağzım biraz yağlı da.
Şimdi tam oldu.
Ne yedin? Ne yaptın?
Gerçekten mi?
İnanılmaz iyi oldu. Tat.
Ben niye tadına bakamıyorum?
Evet, sen niye bakmıyorsun?
Bana diyor ki ananasla peynir nasıl olur?
Mm-mm.
Ananasla soğan.
Soğan, yeşil soğan nasıl olur dedim ama bayağı iyi oluyormuş. Oh.
Hmm.
Çok güzel olmuş. Pek de güzel olmuş.
Abi beyin fasulye demek değil mi?
Telefonumu ne yaptım lan ben? Hı,
Bak Türkçesi aklıma gelmedi.
Sana Türkçe öğretmek istiyorum artık. Gerçekten bak, Türkçe yüz bir ama öyle.
Sen ne yapıyorsun? Beğeneceksin. Senin ağız zevkini biliyorum ben.
Al zevkini ama.
Türkçe artık.
Beğendin mi? İnanılmaz bir şey değil mi?
Ya.
Ay Almanca ama Almanca yani Dummkopf yani.
Saniye yani böyle konuşacağım. Ya aber das ist Deutschland. Ne yapacaksın ikinci kez?
Double fried.
Double fried arkadaşlar. Bu kızın Türkçesi.
Bir saniye.
Ama ben söyledim.
Kömür.
Söyledim. kırk beş dakikadır.
Hemen çıkartmamız gerekiyor, gel.
O yağ kırk beş dakikadır orada kızıyor aşkım.
Siz Bahar Candan'ın klibinde oynayan o çocuk musunuz?
Hangisi anlamadım.
Bahar Candan'ın klibinde oynayan. Hani dondurma gibisin.
Hı, evet. Hı hı.
Çok seksi yiyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Üşüdün mü sen?
Ay çok üşüdün mü?
Bir şey diyeceğim, biz toplayacağız dedik.
Biz topluyoruz.
Bulaşık ekibi.
Hayret bir şey.
Biz topluyoruz.
Hiçbir şeye dokunmayacaksınız, biz yapacağız her şeyi.
Sana dokunabilir miyim? Ya. Ya.
Evet.
Ya.
<laughs> Dokunabilirim ya.
Ne kadar güzel dondurma yiyor, gördün mü?
Dondurma mı yiyor?
Evet.
Magnum mu? Ay ben de yiyeceğim.
E var ya.
Sonra dış...
Bitti.
Hepsini bitirdiniz mi?
Evet.
Selamünaleyküm.
Ne kadar seksi çöp atıyorsunuz.
Sağ ol.
Mutlu musun benden? Ben de bir şey soracağım. Hazal'la tatil nasıl bir şey? Anlatsana.
O kadar güzel bir şey ki bunları duygularımla anlatmak mümkün değil. E, kalbim seni görünce pıt pıt çarpıyor. Bunu söylemek isterim. Çok iyi bir insan.
Tamam sus. Ben iyi bir tatil arkadaşı mıyım?
Evet. Ponçiksin.
Barlas.
Hayır.
Ay evet ya, dur ya, şimdi hatırladım. Sabah ne dedi bana o? Bir de benimle dalga geçti o keko. Ne dedi?
Değil abi.
Peanut'ı verir misin?
Peanut sen ananın karnından Peanut'ta mı doğdun Amerikalı?
Peanut.
Sen üstteki ters mi giydin?
Evet. Al işte rezillik. Al işte.
Amerikalara gitti ama bir
Bak koskoca
Geri zekalı.
tişört.
Amerikalara gidip iki gün kaldı. Bak tişörtü nasıl giyiyor, ters. Düzelt de işleri ters gider öyle derler. Kaç yaşına geldin?
yetmiş sekiz. Hı hı.
yetmiş sekiz mi? Bak bir yaşına gelmiş hala tişört giyemiyor. Ay ne güzel döndürdün ya.
Değil mi? Senin de saçların çok tatlı oldu.
Ay ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yarın gözleme House'a gidecek miyiz?
<laughs> Evet.
Gözleme house ne Allah aşkına ya. Uf.
<laughs> Hani böyle bazı nargileciler koyar ya nargile house falan filan diye. Benimki de işte orası.
Amerika'da yaşadı ya, ondan dolayı.
Los Angeles.
Sen nerede yaşadın?
Biz nerede yaşadık ya?
San Francisco'daydınız.
Biz evet.
Siirt'te. Ben bir ara Siirt'te takıldım.
Aa, okey.
Evet, Siirt.
Hangi eyalette kalıyor?
Ay Siirt.
Kolombiya'ya.
Siirt'te evet. Mayın. Helal bu bu bu.
Ailene sürekli telefona bakan küçük kızı.
Hiç öyle değilim bu arada. Bütün gün telefonum neredeydi
Minnocuğum.
Hı hı.
bilmiyorum.
Oy öyle mi?
Hı hı.
Konuşuyor kız ya.
Hmm, bu demek oluyor ki date yok.
En az kim story atıyor bir bakın isterseniz.
Bu demek oluyor ki date yok.
Ben <laughs> diyorum.
Özel yoğurt dediğim bu muydu? Yani herkes...
Gırtlağını eline veririm senin ha.
<gasps>
Tehditkar cümleler.
Bu muydu?
Sana var ya tavuk boku yediririm burada.
Ay gerçekten yapabilir misin Çağlar onu?
Yok, sevmem.
Ona ben kendi bokumu bile yediririm.
Bana para verin ben yerim diyormuş.
Tavuk bokunu nereden bulabiliriz?
Ben bir tavuğum.
Bir saniye Google'dan araştırıyorum.
Tavuk. Tavukhane.
Kümes.
Trendyol'da var mıdır?
Gezen tavuk boku yazarsan çok.
Günaydın. Olmadı. Hiç güzel olmadı. Hiç samimi olmadı. Hiç fazla günaydın değil o.
Bir daha, biraz daha samimi hadi. Hadi biraz daha başaracaksın. Samimi bir insansın çünkü sen.
<laughs> Günaydın. Bugün pazartesi mi?
Bu da olmadı.
Bu da mı olmadı?
Güno! Bu oldu.
Bugün pazartesi. Ee, şimdi biz bir market alışverişine geldik. Tabii ki de o gün ve Çağla evde pilates yapıyorlar. Biz market alışverişi.
Biz de Migros'a gelip kitap okuyacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Şuraya boyun yetişir mi?
Hangi tarafı? En üstte mi?
Oraya bir, evet bak şurada arkada bir tane zero kaldı.
Nerede?
Bak şurada.
Başını bile göremiyorum. Onu nasıl alayım ben?
Efendim? Hadi Aslı'cığım.
Nasıl?
Evet. Ha gayret. Evet. Evet. Yakaladım çocuğum. Evet. Gitmiyor ama tamam tamam ben aldım.
Onu oradan ben nasıl alayım?
O günün şampuanı yok. En ucuzu hangisiyse onu.
Hobi, hobi var, hobi.
En ucuzu o mu? Evet.
Sekiz buçuk lira.
<laughs> Evet. O güne, o güne evet.
Onarıcı bakım parla. Olur olur bu.
Evet o olur o güne.
Evet olur.
sekiz lira.
Sekiz lira.
E, kuru üzüm salata için.
Kuru üzüm deyince kara üzüm habbesi şarkısı geldi aklıma. Sen bilir misin kız? Amerikalarda yaşadım belki.
Aa aslında yumurtamız var mı yeterince?
Var. Dün sadece beş tane kullandı yumurta.
Okey. Almıyorum o zaman.
Almaya, ya ufaklarından al istiyorsan. Büyüklerinden değil de.
Ya lazım mı diye sordum. Hani varsa fazla.
Var ya, en kötü gelirim ben tekrar.
Tamam.
Kuru üzüm ama. Pardon, kuru üzüm nerede var acaba?
Ee,
Tamam. Aslı şuraya uzanır mısın? Biraz belim ağrıdı da. <laughs> O, öyle ben de alırım.
Sen dokunup da alabiliyorsun da işte şeyliğine bana beni rencide etmeye çalışıyorsun koskoca Migros'ta. Ben bunu anlamıyorum zannetme.
terbiyesiz.
Aa, mahzenden, mahzenden ellilik su alacağız.
Anlıyorum, çok terbiyesiz, evet.
Hayatım senin başka istediğin bir şey var mı?
Sadece fırına gider.
Ketçaplı Ruffles istiyor musun? Yok başka.
Dün aldım ben ya.
Aldın mı?
Aldı aldı.
Ha tamam.
Göründü kamera.
İki saniye şunu.
Bende değil ya.
Of, bağırma bana. Boğazım kötü olduğu için şu sirkeli suyu gargara yapmak zorundayım. Çağlar! Güneş anneciğim. Birazdan spor yapacağım. Boğazım kötü olduğu için bunu içmek zorundayım. O gün.
Ne?
Bunun tamamını içersen bana yüz lira verir misin?
Hayır.
Neden?
İçersin. Bunu tamamen içemezsin de.
İçemez miyim?
Gargara değil mi o?
Evet.
Okey, bunu
Yapamıyorum. Çok kötü. Çağlar. Bugün bu kadar yeter, yapamıyorum. Çok kötü. Dayanamıyorum ya.
Yapmak zorundasın ya. Boğazın acıyor.
Çok kötü, midem bulandı, kusacağım.
Ama kötü bir şey zaten. İstersen biraz daha karıştır.
Ay, e, o gün aldığımız ucuz şampuan. Güzel kokuyor.
Kayıttayız değil mi? Kayıttayız değil mi?
Ha.
Kayıttayız. Bakın. Göremiyorsunuz ama görebildiğiniz kadar bütün bulaşıkları ben kaldırdım. Bu kardeşim temiz bulaşıkları yerleştirdi. Diğerleri ne yapıyor?
Sadece biz çalışıyoruz burada. Ve benden böyle bir performans beklemezdin büyük ihtimalle sen.
Size de. Hayır. Kesinlikle hayır. Hayır. <laughs> Sen senin dışında ben ya.
E sen kaldın işte, sen yanımıza sanki katkıyı getir.
Gerçekten ya. Ben yemin ediyorum size Ziyagil yalısına gitseydim bu kadar çalışırdım yani. Onu
Gratis'ten bir şey istiyor musunuz?
Al işte bak. Böyle. Gratis'e gider. Bütün gün güneşlenir. Çayını kahvesini içer.
Al işte ya.
Sporunu yapar.
Kahvaltımı kendim hazırlamadım mı?
Bizle kahvaltı bile etmiyorsun.
Akşam biz toplamıyor muyuz?
Bizle kahvaltı bile etmiyor.
Biz toplamıyor muyuz?
Aslı burada bize laf atılıyor. Yok bunlar gratis'te geziyorlar bilmem ne. Biz akşam siz yapıyorsunuz, biz topluyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bak akşam buraya kamera koymuyorsun. Biz burada köpekler gibi çalışıyoruz.
Peki sabah kahvaltısı?
Ve çok pis çalışıyorlar.
Sabah kahvaltı.
Lavabonun içi full yağlı tencereler hepsi üst üste.
Doğru söylüyor.
Suyu açamıyoruz.
Bak bana. Bana bak. <laughs> Bak.
Suyu açamıyoruz. Açtığımızda üstümüze yağlar fışkırıyor. Sanki çok temiz çalışıyorlar.
Sabah kahvaltısı?
Çağla arkadaşıma çok katılıyorum.
Burası sirke kokuyor ya.
Bir de bir şey daha söyleyecektim ben ya.
Sen Çağla arkadaşına katılıyor musun?
Evet.
Sen Çağla arkadaşına katılıyor musun?
Niye bu?
Sen.
Ye bakalım bunu şimdi.
Ye. Yala.
Niye yalan?
Bunu yalarsan gratis paranı benden.
Ben o gün müyüm? O gün yalan.
O gün yala.
Bunu yalarsan gratis paranı bende.
Ya aşkım. Yala yüz lira vereceğim.
Vereceğim, vereceğim. Vallahi vereceğim.
Yala yüz lira vereceğim.
Ne kadar var?
Yala yüz lira vereceğim aşkım.
Bu çocuğun çektiği ne oldu?
yirmi lira var orada, yüz lira vereceğim.
Ama bitireceksin.
Bir dakika, hepsini bitireceksin.
İban'ına hemen göndereceğim.
Hepsini bitireceğim.
Bitireceksin.
Hepsini. Hepsini nasıl bitireyim ya?
Bitireceksin. Bitireceksin. Vereceğiz. Bu yüz artı bu.
Abi o yirmi lira.
yüz lira.
Bak yüz artı bu.
Yemin ediyorum para için her şeyi yaparım.
Hiçbir insansın.
Rezil herif ya.
İğrenç arkadaşlar, sabah kahvaltı tabağı.
Kül de var bu arada içinde.
Kül falan çok az var. Çok
O sinekli tabak mıydı bu arada?
Evet, sinekli.
Evet.
Ay. Oh.
O gün midem bulandı.
Tamam, I B A N'ını gönder ya. Para için her şeyi yapar.
Sen gerçekten
Şu kartımı
yüz T L.
para için her şey. O yüz T L'yi o verecek, o zaman ben.
versenize bana.
yüz T L mi var?
Kartımı verir misin bir tane?
Aa doğru.
Gönder.
Bana ne kadar yollayacaksın?
Gönderiyorum zaten.
Bana ne kadar yollayacaksın?
Sana niye yolluyor?
Sana niye yol?
İBAN paylaş.
Keçi
Keçi iki. Ama bu şeyle paylaşıyorum. AirDrop nereye?
İnanamıyorum sana. Sen iğrenç bir insansın.
Yapar abi.
Bu kart neden böyle Aslı?
Gönderdim.
Küllü ya.
Ya ben onu sinirlendim, kırdım ya.
İnanamıyorum sana. Sen iğrenç bir insansın.
Sen sinirlenme ya.
Ben çok atarlıyım ya.
Gerçekten.
Zararsın.
yüz lira mı?
Evet.
O da mı sirke? Allah. Sirkeyle gargara yapmak ne ya?
Çok iyi.
Niye ya? Çok iyi. Ben içiyorum bile.
Çok kötü kokuyor.
Gönderdim.
Gönder.
Teşekkür ederim.
Sen gerçekten
Bu var ya bak, aylık böyle gide gide üç milyar falan koparıyor bizden ha. Haberiniz olsun, gözünüzü aç.
Aslı'ya bikini bakacağız.
ee, şey, evet aslında bikini yeri buldum aslında. Gratis'ten birazcık daha aşağı indiğinde var. Güzel gibi durmuyor ama zaten sen dümdüz alacaksın.
Ve bu siyah
Ben de şey istiyorum jilet yapmak için tıraş köpüğü.
kadınlar için mi?
Hayır, normal erkekler için Arko'nun. Tamam.
Ne, damat tıraşı mı yapacağım? Helal olsun. Büyüsün.
Hani e, sana söylediğim e, video vardı ya, şey videosu, spor videosu. Onu yapıyorum burada boksa gidemediğim zamanlar ve inanılmaz terletiyor. Bak kesinlikle dene. Bundan önceki vlogda ya da ondan önceki vlogda söylemiştim. Buraya bir yere koyarım.
Allah kahretsin.
Ah! Oh. Ne yapıyoruz? Ya ben spor yaparken sana yanaştım mı? Dur. Yanıyor. Oh. Ay latte isteyen.
Ben
Ben.
Yani bir şeyi istemezsen şaşarım ya. Yeter.
istiyorum lan.
Yeter.
Hem de o yeni aldığımız kavanoza yap lütfen.
Efendim?
Yeni aldığımız kavanoz.
Yo. Kavanozlara atmadın değil mi?
Yapsana ya!
Ha iyi.
Yapacaksın değil mi lan?
Hayır. Normal bardakla.
Hazal kendimi öldürürüm.
Ha?
Kendimi öldürürüm.
Öldür. Öldürürsen sana iki bin lira veririm.
Kendimi Gerçekten mi?
Aşağı atarsan.
Öldürürüm.
Şimdi ice latte yapma zamanı. Şimdi kettle'a suyumuzu koyuyoruz. Sana nasıl ice latte yapacağımı göstereceğim. Aslında bunun tarifini daha önce vermiştim de Nescafe ile yapılabilecek en iyi üçüncü nesil kahveciye yakın kahveyi göstereceğim ve bana teşekkür edeceksin. Daha sonra sütümü koyacağım ama sütümü bolca koyacağım. Bu arada laktozsuz sütle yaparsan bak bana güven. Gerçekten inanılmaz iyi oluyor. Büyük tane bir bardağı aldım. Nescafe Gold'dan bayağı koyu olacak şekilde koyacağım. YouTube'da benden güzel ice latte yapan varsa gelsin kapışırım onunla.
Niye yok? Kesin ilk sensindir.
En iyi yapan benim abi.
Başka kimse yok. Evet. Yalan atıyor yine.
İçmeyeceksin sen.
İçeceğim bana ki içeceğim.
İçmeyeceksin, içmeyeceksin, içmeyeceksin abi.
İçeceğim.
Çok koyu yapıyoruz kahveyi.
Yapın.
İğrenç bir insansın. Artık gitsene. Hii, dökülecek dur. Al da latteni öyle git.
Alırım biraz gene. En fazla hangisi güzel konuştu yapın.
Aşkım bu en azı ben kendime yaptım bilerek.
En fazla bu, ben bunu alıyorum.
O gün.
Ne canım?
Eğer bugün hiç ice latte içmezsen.
Evet. Kaç para verdin?
<laughs> Hadi git içeri ya.
Evet.
Ne renk istiyorsun?
Çağlar'a getir, Çağlar'a getir.
Beğendin mi? Saçmalama. Benim latteme şu an artistlik yapıyorsun. Söyler misin ne kadar güzel yaptığımı?
İğrenç yapıyor.
O yüzden mi goril goril içiyorsun?
Varil varil.
Goril goril.
İşte
Hayvan hakları savunucusu.
Çok güzel değil mi?
İnanılmaz.
İnanılmaz iyi olmamış mı? Ne oldu?
İnanılmaz iyi olmuş.
Ne oldu?
gözlerim doldu.
Ezik. Afiyet olsun aşklarım. Her günümüz böyle olsun.
Ami inç.
Oh.
Evet. Şu anda videoyu editliyorum. Birazcık videoların girişleri çıkışları alakasız olabilir, tamam mı? Ama ben tek vlog çekerim diye düşünmüştüm. İki vlog çıktı. Yani yirmi beş dakika sürmüş bir de. Utanmaz arlanmaz. Tek vlog senin neyine koskocaman tatilde. <laughs> Valla ben editlerken inanılmaz derecede eğlendim. Umarım sen de eğlenmişsindir. Bu tatil birazcık böyle şahsi arabalarımızla gittiğimiz ve evin içerisinde kaldığımız, bize özel evin içerisinde kaldığımız bir tatil oldu. Hem e, karantina sürecinde güzel geçirdik yani. Arkadaşça, dost Bu videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki video da çok güzel olacak. Bundan sonraki, ondan sonraki video konuşamadım. Ondan sonraki videoda da e, tekrar vlog koyacağım. E, karantina sürecini olabildiğince dolu dolu geçirmek istiyorum. Seninle birlikte geçirmek istiyorum. Yoksa kafayı yerim. Sen de istiyor musun? Söyle bana, tamam mı? Eğer Hazal daha az video at artık yeter dersen daha az atarım. Ama diyorsan ki Hazalcığım daha fazla video at, daha fazla atarım. Unutma ki bu kanal senle ve benle doğru orantılı gidiyor. Yani sen nasıl istersen ben nasıl istersem öyle oluyor. Çünkü ben seni çok seviyorum. İyi ki, iyi ki, iyi ki varsın. İzlediğin için de çok teşekkür ederim. Şimdi ben diğer videoyu editlemeye gidiyorum. Sana iyi seyirler. Bu arada eğer abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Birazcık utanıyorum bunu söylerken. Teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bundan sonraki video yirmi dört saat havuz videosu.
Bye.